Merhabalar dostlar, arkadaşlar 21 Kasım 2025 Bank of America neler aldı, neler sattı şöyle hızlıca bakalım. Şimdi arkadaşlar 49 milyarlık işlem hacmiyle Yapı Kredi ilk sırada, 46 milyarlık işlem hacmiyle de Bank of America ikinci sırada. İkisinin de işlem hacmi oldukça düşük ama borsamız eksi 0.7 negatif kapattı. Yalnız arkadaşlar 513 milyonluk bir para girişi söz konusu negatif olmasına rağmen. Şimdi Bank of America neler aldı, neler sattı buna bakacağız. Bir de aracı kurumlar arkadaşlar hangisi ne kadar fazla aldı, ne kadar azaldı veya satım ve alış pozisyonlarına bakalım. İlk önce Bank of America arkadaşlar. Aselsan'dan 398 milyon net alım yapmış. Emlak Konut'tan 199, Vakıfbank'tan 177, Bimaş'tan 166 ve Sasa'dan 164 milyonluk net alım yaparken Bank of America satış kısmına baktığımız zaman Yapı Kredi'den 545 milyon, Ereğli'den 273, Tüpraş'tan 219, İş CTR'den 214 ve İEHO'dan 155 milyonluk net satım yapmış gözüküyor. Peki arkadaşlar neler gözüküyor? Net alım yapan aracı kurumlarda Tera ilk sırada 1.4 milyarlık net alım yapmış. Yapı Kredi ikinci sırada 1.2 milyarlık. İş Yatırımlar arkadaşlar üçüncü sırada 1.1 milyarlık ve Bulls'ta 1 milyarlık net alım yaparken Almus'ta 622 milyonluk net alım yapmış. Satım kısmına baktığımız zaman Info 1.7 milyarlık, Bank of America 1.5 milyarlık net satım yapmış. TEP 800 milyon, Vakıf 436 ve HSBC ise 423 milyonluk net satım yaptı. Bu aracı kurumların arkadaşlar en yüksek o 1 milyar TL üzerine olanları teker teker ayrı ayrı bir videoda paylaşacağım. Hangi hisselerden almışlar, hangilerinden satmışlar. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.